Evet, Ekrem İmamoğlu'nun diploması. Ekrem İmamoğlu'nun diploması ile ilgili Ekrem İmamoğlu'nun attığı tweet. İstanbul Üniversitesi Yönetim Kurulu'nun kararı hukuksuzdur. Böyle bir karar alma yetkileri yoktur. Yetki sadece İşletme Fakültesi Yönetim Kurulu'ndadır. Bu kararı alanların tarih ve adalet önünde hesap verecekleri günler yakındır. Adalete, hukuka ve demokrasiye susamış milletimizin yürüyüşü durdurulamayacak. Kurtuluş yok. Yok tek başına. Murat Ongun, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı Ekrem İmamoğlu saat 19.50'de sosyal medya hesaplarından canlı yayınla diploması hakkındaki kararı değerlendirecektir. Tıpkı 6 Mayıs 2019'da iptal edilen İstanbul seçimi gibi bu akşam da yine bir iftar sofrasından millete seslenecek diyor. Şimdi Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş'ın tweetini sizlerle paylaşacağız. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız yol arkadaşım Sayın Ekrem İmamoğlu'nun hukuka ve tüm mevzuata uygun diplomasının iptal edilmesine ilişkin karar sonrası Türkiye demokrasisi maalesef bir başka evreye geçmiştir. Hatırlatmak gerekir ki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu partimizin Cumhurbaşkanı adayını belirleme yetkisine anayasal olarak sahip Türkiye Büyük Millet Meclisi grubumuzun büyük çoğunluğunun verdiği imzalarla parti meclisimizin Cumhurbaşkanı adayımızı belirlemek için yöntem olarak öngördüğü ön seçime katılma hakkı elde etmiştir. Demokrasiye uygun olmayan bir biçimde rakipleri devreden çıkarmak öncelikli olarak Türkiye'ye ve on yıllarca yıl kurumsallaştırmaya çalıştığı demokrasisine yapılabilecek en büyük kötülüktür. Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptali hukuki istikrar, hukuk devleti ilkelerine aykırıdır. Buna izin vermek bu ülkeye ve demokrasisine yapılan en büyük ihanettir. İstanbul Üniversitesi'nin bugün verdiği karara karşı tüm hukuki sürecin işletileceğini ve genel merkezimiz öncülüğünde anayasayı yok sayan, hukuku ayaklar altına alan bu karara karşı gereken adımların atılacağını herkesin bilmesini isteriz. İmamoğlu'nun hukuk ve demokrasi dışı bir zorlamayla adaylık hakkının elinden alınmasına sessiz kalacağımızı ya da bundan hoşlanacağımızı kimse düşünmesin. Ben Ekrem Başkanımıza yapılan bu haksızlığı kabul etmiyorum. Tüm bu hukuki ve siyasi sürecin her dakikasında Ekrem Başkanımızın yanında olacağımı, böylesine hukuksuz bir süreçte daha önce üçlü masada ifade ettiğim Cumhurbaşkanlığı adaylığımı günü gelince değerlendireceğim kararımı, bu hukuksuzluk ortadan kalkana kadar askıya alacağımı da kamuoyuna ilan ediyorum. Ayrıca yaşanan tüm adaletsizliklere ve demokrasi dışı müdahalelere karşı sessiz kalmayacağız. En güçlü mücadeleyi de Cumhuriyet Halk Partisi olarak milletvekili grubumuzla, il başkanlarımızla, örgütümüzle, belediye başkanlarımızla, tüm üyelerimizle ve demokrasiye inanan tüm yurttaşlarımızla vereceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. CHP içindeki dayanışma duygumuzuysa kimse küçümsemesin ve bizlerin en büyük makamlar karşısında bile bu birlikteliği kaybetmeyeceğimizi unutmasın. Hele selden kütük kapmaya çalışanlarla bizleri aynı tutmaya kalkmasınlar.
Türkiye'de hukukun üstünlüğüne gölge düşüren her adımın karşısında olmaya, adalet ve demokrasi mücadelesini sürdürmeye devam edeceğiz. Ekrem Başkanım, haklı mücadelenizin sonuna kadar yanındayız. Yönetime ilişkin sık sık eleştirilerini dile getiren eski genel başkan ve yine çok önemli görevlerde bulunmuş Canan Kaftancıoğlu, partinin çok çok önemli bir ismi. Neredeyse İstanbul seçimlerinin mimarı. İşte bütün bu isimleri ortak bir noktada buluşturmuş vaziyette bu haksızlık. Ne diyor Kemal Kılıçdaroğlu, CHP'nin eski genel başkanı? Adaleti bir kez daha yok ettiniz. Kazanılmış hak olan diploma siyasi baskılarla yok sayılmıştır. Kabul edilemez diyor. Yine CHP'li çok önemli bir isim Canan Kaftancıoğlu ki sık sık eleştiren de bir isimdi. Fakat bu noktada, diplomanın iptali noktasında ortak bir dil geliştiğini görüyoruz. Nedir o? Bu memlekette çok hukuksuzluk gördük ama bu kadarına da pes artık. Yargıyı araçsallaştırarak rakibi diskalifiye etme çabası acziyetten başka bir şey değildir. Vicdan, ahlak sahibi herkes ve tüm Cumhuriyet Halk Partililer bu hukuk dışı kararın karşısında haksızlığa uğrayan Ekrem İmamoğlu'nun yanında olacaktır. İYİ Parti lideri Müsavat Dervişoğlu, onun paylaşımına da bakalım dilerseniz birlikte. Sayın İmamoğlu'nun diplomasının iptali bir siyasi rakibin tasfiyesinden çok öte bir uygulamadır. Zayıflarla dolu hukuk ve demokrasi karnemize yazılan kötü bir not, sosyal barışımıza vurulan kaba bir darbe ve kaosa sürüklenmemize yönelik açık bir davetiyedir. Türkiye'yi yönettiğini zannedenleri sorumluluğa davet ediyorum. Ülkeye yazık etmeyin. Şimdi Gökhan Günaydın'la konuşacağız.